Twitter FM'den selamlar.
Twitter FM'den selamlar. Bugün bilin bakalım ne içiyoruz? Kolamız geldi. Sonunda kola içiyoruz.
Kola içiyoruz, evet.
Bu sefer prodüksiyon biraz sağlam çalışmış.
<laughs> Sponsorumuz bayağı bir yani para harcıyor bu aralar. Biz de şaşırdık. Ama fakiriz hala. Bunu belirteyim. Sponsor olmak isteyenler her türlü ulaşabilir.
Evet. Değil de ya zaten boş insanlarız.
<laughs> Boş işler müdürü.
<laughs> O yüzden ya uyurken açasım gelmiyor mesela. Yataktan kalktığımda sersem oluyorum ya da genelde tuvaletteyken de çok aranıyorum. Yemin ederim her aradığınızda tuvalette oluyorum ya.
<laughs> Tuvalete. Sarı ışığı gördüğüm zaman Berkant'ların evinde tuvaletinde, bunun odasında.
Evinin önünden geçerken.
Sarı ışığı gördüğümde hemen arıyorum.
<laughs> Bu kadar denk getiremez. Hatta bir ara bilerek yaptıklarını düşünerek söyledim yani.
<laughs> Düşür yaptık.
Oğlum dedim hani ışığı görüp de mi arıyorsunuz ciddi ciddi dedim hani. Ne zaman arasanız sürekli meşgul atıyorsun diyorlar.
<laughs>
Atarım tabii, tuvaletteyim.
De fırtına öncesi sessizlik.
Anlaşıldı. <laughs> Evi götürdüm.
Aynur Aydın böyle. Aynur Aydın herhalde. Değil mi?
Aynen.
Aynen. Ben mevsimde ben kışı daha çok böyle yaza göre daha yani %50, 51, %51 kış derim. %49 yaz diyeyim ya. Ben çünkü ama kışı daha çok seviyorum ya.
Kim ben?
Ya işte sen başlayabilirsin.
Tamam. Bittiyse tamam.
<laughs> Bitti.
Şimdi sıcağız.
<laughs> Bitti.
<laughs> Anne bitti bitti.
<laughs> Bitti.
<laughs> O yüzden ben kesinlikle yaz.
Fazla mı rahatsın?
<laughs> Al işte.
Çok...
Aşırı jöle gibi adamın böyle böyle.
Koltuk kadar değil.
Dördüncü tweetime geçiyorum. O zaman. Bittiyse.
Bitti.
Bitti abi.
<laughs> Anne bitti bitti.
<laughs> Daha şey yok ki.
Aynı espriyi ikinci kez yapıyorum.
Beyler cıvıtlaşmayın ya.
<laughs>
Şurada bir içerik yapıyoruz. Hemen cıvıtın.
Bu yönetmen çok sertmiş ha.
Abi.
Yaparsa yapsın o işin sonu kötüye çıkarsa suç genelde Talha'ya kalırdı. Biz söylemanlarda şey yapıyordum ben böyle sürekli. Tarzan Rıfkı işte oraya asıl buraya asıl falan muhabbetlerini yap.
Tamam.
Kaç yaşındaydık? 12-13 falandır en fazla.
Çok küçüktük ya. Bayağı çocuktuk ya.
Ben hemen zaten hani dayak yemeyeyim diye hemen üstüme gelmesinler diye ben hemen zaten nasıl olsa Talha elebaşı diyorlar diye <laughs> yürüyorlar.
Şunu açıklamak istiyorum. Şu an ciddi söylüyorum ama ve Berkant yaptı demiştim. Ve o bile.
İşte böyle de bir karaktersizsin. Bana diyor yemin ederim kendisini yap ilk kat değil mi olsan şimdi bunu?
<laughs>
Yorumlarda kesinlikle belirsinler.
Evet, yorumlarda kesinlikle belirtebilirsiniz. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
C müziği veriyor.
DJ sana.